Mekan çıkışı yakalanan Mert Ramazan Demir'den yepyeni fotoğraflarla karşınızdayız. Her zaman gibi bu defa da kameralardan kaçmaya karar verdi. Soruları yanıtsız bıraktı. Afra Saraçoğlu'yla nasıl gidiyor? Ayrıldınız mı? Setler ne zaman başlıyor? Yepyeni görüntüler olacak mı diye sorular sorulmuş. Mert Ramazan Demir ise sonra konuşuruz arkadaşlar, acelem var diyerek oradan uzaklaşmış.